Bugün yine okul var. Ezberledim çünkü. Neyse. Sen bari yüzümü yıkayayım ya. Yüzüm gözüm açılsın. Tarağımı da alayım. Şunu alayım bari bir. Şöyle. Şöyle. Tamamdır. Giyinmem, giyinme zamanı. Bunu mu giysem? Acaba bakayım bir. Yok ya. Yoksa bunları mı giysem? Bunları mı giysem ya? Hmm. Bence bu daha güzel, baksanıza. Neyse, kahvaltı yapayım bari. Biraz bilgisayarla oynayacağım zaten kahvaltı. Hmm, neler bakalım. Neler var bakalım. Bu çıktı. Hmm, ne güzel. Ee, yiyeyim ben şurada. Ay şunu değiştireyim bir ya. Bu ne? Ha, tamam tamam. Yiyeyim bari. Tamamdır. Ay. Şuraya bir süpüreyim bari. Neyse süpürmeyeyim ya, bir şey olmaz. Acaba biraz daha uyusam mı? Neyse biraz kitap okuyayım. Tamamdır. Neyse biraz bir telefona bakayım. Ay çantamı unutuyordum az kalsın. Alayım bari. Dur. Neredeydi o çanta? Şuradan şöyle. Gideyim. Tamamdır. Okula gidebilirim. Hazırım yani. Gideyim bari. Petimi unutmayayım. Alayım şuradan. Alayım bari şuradan. Neyse gelme uyusun. Gideyim bari.
Sonunda geldim ya. Evden biraz sıkılıyorum ama yani. Neyse. Gideyim bari. Sonunda geldim ya. Oturayım bari yerime. Şeyimi de koyayım çantama. Sonunda. <sighs> Hepinize merhabalar. Bugün e, tam izleyeceğiz. Dünkü gibi değil arkadaşlar. E, şimdi yeni yine seni alayım hadi. Tamam hocam, geliyorum. Soruları çözebilir misin? Tabii ki de çözerim. Hemen başlıyorum. Bu ne şimdi? Bu ne? Oyun mu oynadın sen burada? Hayır hocam, tabii ki de oyun oynamadım. Baksanıza hepsi doğru. Yine. Yok. Yok git hadi. Hadi bir git git. Senin zil çaldı zaten, git. Tamam ya. Neyse bari biraz yemek yiyeyim. Nerede benim şeyim? Bakalım ne varmış. Hemen alıyorum. Bu hep çıkıyor zaten ya. Of, neyse yiyeyim bari. Yiyeyim bari.
Nereye otursam acaba? Şuraya otursam mı? Bu, bence buraya oturayım. İyiyim bari. Bitti. Biraz daha alayım bari. Dur. Tamam. Ay, yanlışlıkla oldu arkadaşlar, pardon. Hmm. Sonunda bitti. Neyse gideyim bari eve. Neden telefon bitti? Sıra arkadaşlar acaba? Teknolojik herhalde. Neyse oturayım bari. Hepinize merhabalar. Bugün ders teknolojik. Ee, ben teknoloji öğretmeniyim. Ee, bugün sizlerle birlikte e, bir şey işlemeyeceğiz ama ders boş olabilir. Neyse geç, geçmeyelim. Şaka yapıyorum, şaka şaka. Evet, bugünkü ders e, şey size e, ödev vereceğim şeyden, telefondan. Hepiniz yapacaksınız. Ders boş. Oha. Nasıl lan şimdi? Neyse ödev verecekmiş zaten, gideyim. Çantalı, çantamı alıp gideyim bari. Dur şuradan. Sonunda eve gidiyorum ya. Of. Neyse gideyim bari eve. Şeyle gitsem daha iyi olur. Gideyim bari. Sonunda geldim ya. Neyse eve gideyim bari.
<sighs> Ev hayvanım da kaçmış nedense. Neyse. Şuraya çantamı bırakayım. Ay şuraya bırakacaktım doğru. Tamamdır. Şimdi soyunayım. Tamamdır. Elimi yüzümü yıkayayım yine şeyden geldim. Neyse biraz televizyon izleyeyim, yemek yiyeyim. Bakalım ne var. Bu çıktı. Hamburgerden bıktım artık ya. Ay. Neyse geçeyim bari. Tamam. Biraz da kitap okuyayım. elli sayfa falan. Hmm. Hmm. Gideyim biraz video çekeyim. Sonunda buldum. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X'de e, size bir şey hatırlatacağım. Neyse işte öyle. Neyse yatayım bari.